Hayatımı başarılı olmak için harcamıştım. Kendimi bildim bileli, çocuk yaşlardan itibaren, önceleri okul hayatında, sonraları da iş hayatında hırsla, canla başla çalışmıştım. Sosyal hayatımdan ödünler verdim. Aile hayatımdan ödünler verdim. Tatil nedir bilmedim. Sonunda 36 yaşıma geldim ve artık çok uluslu bir şirketin Türkiye kolunda pazarlama müdürüydüm. Altımda çalışan pek çok insanın sorumluluğu üzerimdeydi. Hayatımdaki yük artık daha da artmıştı. Her zaman hedeflerime ulaştığımda kendime vakit ayıracağımı, evlenip bir aile kuracağımı söylerdim ama o hedefler asla bitmedi. Her gün bir yenisi çıktı. Sonunda hayatında işten başka bir şey olmayan, bekar ve başarılı bir kadındım. Kendimi böyle mutlu olduğum konusunda telkin ediyor, işlerime konsantre olmaya çalışıyordum. Ailem memleketimizde yaşıyordu ve onları ziyaret etmeyeli 3 sene olmuştu. Annemin son zamanlarda rahatsızlanmasından dolayı sonunda bahane üretmekten vazgeçtim ve ailemi ziyarete gitmek için yıllardır birikip üst üste binen izinlerimin bir kısmını kullanmaya karar verdim. Arabaya atlayıp uzun ve yorucu bir yolun ardından sonunda doğup büyüdüğüm memleketime gelmiştim. Kendimi bildiğim bileli hep aynıydı. Yıllardır hiç değişmemişti. Gelirken anneme haber vermiştim. Varacağım tahmini saati de söylemiştim. Şu an büyük ihtimalle beni bekliyorlardı. Oyalanmadan soluğu evde aldım. Eve girdiğim anda anneme geleceğimi haber verdiğime pişman oldum. Tüm yakın akrabalarımız ve samimi komşularımız toplanmış beni bekliyorlardı. Yıllardır hiçbirini görmüyordum. Onları bayramda bile aramazdım. Hepsi de son derece kıskanç ve fesat insanlardı. Yol beni çok yormuştu. O halimle bir de akrabalarım ve komşularla ilgilenmek zorundaydım. Hepsiyle tek tek selamlaştım. Oturur oturmaz ilk sordukları şey hayatımda birinin olup olmadığı, yaşımın geçtiği, ne zaman evleneceğim olmuştu. Kendi aralarında benim fikrimi sormadan bana uygun gördükleri nasipleri konuşuyorlardı. Katlanılmaz geçen saatlerin sonunda gitmişlerdi. Gelir gelmez annemi kırmak istemedim ama bugün olanlar o kadar canımı sıkmıştı ki anneme kızmıştım. Bana onların iyi niyetli olduklarını, beni düşündükleri için böyle davrandıklarını söylemişti ama onların cahilce iyi niyetlerine ve sümsük taliplerine ihtiyacım yoktu. Fazla vaktim yoktu. İznimi olabildiğince verimli kullanmak, burada olduğum sürede annemle ve babamla ilgilenmek istiyordum.
Buraya bir daha tekrar ne zaman gelebileceğim belli değildi. Ev için gerekli tadilatları yaptırmaya, annem ve babamı doktor kontrollerine götürmeye başladım. Günlerim bu şekilde yoğun ve meşgul geçiyordu. Annem ve yakın akrabalarım ara ara bana çeşitli nasipler bulmaya, görüşmem için zorlamaya devam ediyorlardı. Hatta uzaktan akrabamız olan ama ailemin samimi bir şekilde görüştüğü Sabriye teyze beni oğluna isteme hadsizliğini göstermişti. İşsiz güçsüz dul oğlunu bana denk görmesi çok küçük düşürücüydü. Ona alaycı bir şekilde güldüğümü gören Sabriye teyze kıpkırmızı olmuştu. Annem de bu evliliğin uygun olmadığını biliyordu ama yine de kadınla alay ettiğim için bana çok kızmıştı. Aradan günler geçmişti. O gün kendimi halsiz hissediyordum. Evdeki tadilat sonunda bitmişti ama ben de çok yorulmuştum. Halsizliğimin ve keyifsizliğimin sebebinin bu olduğunu düşündüm. Annemle babamın doktor kontrolleri de bitmişti. Bir sorun yoktu. Kalan günlerimi artık dinlenerek ve enerji toplayarak geçirmek istiyordum. Her gün dinleniyordum. İyi besleniyordum ama garip bir şekilde günden güne daha bitkin, daha yorgun ve daha hasta hissediyordum. Her şeye olan hevesimi kaybetmiştim. Bazı günler yataktan çıkacak enerjiyi bile bulamıyordum. Durumumdan rahatsız olan annemin zoruyla bu sefer benim için hastaneye gitmiştik. Çeşitli testlerden sonra doktor herhangi bir fiziksel sorunumun olmadığını, oldukça sağlıklı olduğumu söyledi. Ama yine de ne olur ne olmaz diye bana birkaç vitamin verdi. Zaten hastaneye annemin hatırına sürünerek gitmiştim. Eve döner dönmez hemen odaya kapanıp yine kendimi yatağa attım. Hayatım boyunca hep çalışkan, azimli ve enerjik biri olmuştum. Kendimi çok zorladığımı, bu yüzden yorgun hissettiğimi söylüyor, kendimi bir şekilde avutmaya çalışıyordum. Artık dönme zamanı gelmişti. Benim gücüm olmadığı için bavullarımı annem hazırlamıştı. Annem sürekli bu halde gitmememi, biraz daha kalmamı söylüyordu ama kalamazdım. İş beklemezdi. Zaten gereğinden fazla kalmıştım. Kendimi zorlayarak bavullarımı aldım. Kapıdan çıkmak üzereyken bir an gözlerim karardı ve ne olduğunu bile anlayamadan bilincimi kaybettim. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Annem başımda ağlıyor, babam odadaki doktorla konuşuyordu. Annemin söylediğine göre o kadar uzun süre baygın kalmışım ki sonunda korkup ambulansı aramışlar. O gün için kontrol amaçlı hastanede kaldım. Direnç vermesi için serum takıldı. Uzandığım yatakta kollarıma baktım. Ne kadar da çelimsiz görünüyorlardı. Son zamanlarda kilo vermiştim.
Bunun yoğunluktan dolayı olduğunu düşünmüştüm ama ilk kez bugün ne kadar kilo kaybettiğimi fark ettim. Bu sefer yapılan testler daha ayrıntılıydı ama doktorlar yine durumuma neden olacak bir şey bulamamışlardı. Doktor son çare durumumun psikolojik olduğunu söyledi ve beni bir psikoloğa sevk etti. Haklı olabilirdi. Çünkü son zamanlarda halsizliğime, kilo kaybıma, anlamsız ağlama krizleri ve sinir harbi de eklenmişti. Depresyona girmiş olabilir miydim? Hayatım her zamanki gibiydi. Değişen hiçbir şey yoktu. Depresyona girmem için bir sebep de yoktu ama belki de beni depresyona sokan da buydu. İlerleyen yaşıma rağmen hala hayatımın aynı olması. İş yerimi arayıp rahatsızlandığımı söyledim. İznimi biraz daha uzatmaları için rica ettim. Patronum pek memnun olmamıştı ama yapabileceğim bir şey yoktu. Değil çalışmak, yerimden kalkmak istemiyordum. Bir psikoloğa gitmeye başladım. Ağır depresyon teşhisi konmuştu. Verilen ilaçları her gün düzenli olarak kullanıyordum ama içten içe biliyordum halsizliğimin sebebi depresyon değildi. Halsizdim. Çünkü vücudum günden güne güçten düşüyor, pul pul dökülüyordu. Ağlama krizlerimse her geçen gün şiddetleniyordu. Sevmediğimi düşündüğüm akrabalarım sık sık beni ziyaret ediyor, kendilerince beni teselli etmeye çalışıyorlardı. Annemin ve babamın evde olmadığı bir gün güç bela yerimden kalktım. Düzelmek, eskiden olduğum insan olmak istiyordum. Etrafa tutunarak banyoya kadar gittim. Elime bir tarak aldım. Saçlarımı tarar ve biraz güzel görünürsem daha iyi hissedebileceğimi düşünmüştüm. Aynaya baktığımda şok olmuştum. Karşımda duran ben olamazdım. Zayıflıktan bir deri bir kemik kalmış. Cildim griye dönmüş. Göz altlarım çukurlaşmıştı. Ben ölecektim. Artık buna emindim. Doktorlar bir sorun olmadığını, durumumun psikolojik olduğunu söylüyorlardı ama ben ne kadar kendimi zorlayıp yemek yesem de günden güne çürüyordum. Aynadaki görüntüme bakarak dehşetle titrerken telefonumun çalmasıyla kendime geldim. Telefonuma zar zor ulaştım. Arayan patronumdu. Yakında çok önemli bir ihale olduğunu ve en kısa zamanda dönmezsem işten çıkarılacağımı söylüyordu. Ne kadar rica edersem edeyim kararının kesin olduğunu söyledi. Yıllarımı verdiğim emeklerim uçup gidecekti. Bu mevkiye gelebilmek için yıllarca canımı dişime takıp her şeyimi feda etmiştim. Şimdi ise ellerimden kayıp gidiyordu. Olduğum yere çöktüm ve yine ağlama krizlerinden birine girdim. Kapının açıldığını duyunca annem ve babamın beni bu halde görüp yine üzülmesini istemedim. Tutunarak yerimden kalktım. Gözlerimi sildim ve normal görünmeye çalıştım.
Ben normal görünmeye çalışsam da annemle babamın bana bakışlarında acı ve keder vardı. Onlara daha fazla görünüp üzmemek için odama çekilmek istedim ama annem de peşimden geldi. Karşıma oturdu. Biraz düşündükten sonra, kızım sana bir şey diyeceğim ama ne olur ön yargılı olma dedi. Düşündüğü neyse söylemeye çekindiği belliydi. Ben de meraklanmıştım. Tamam anne, söyle ne oldu dedim. Annem utana sıkıla, kızım yakınlarda bir yerde ilim sahibi bir hoca varmış. Biraz tekinsiz biriymiş ama denemekten zarar gelmez. Günden güne eriyip gidiyorsun ve ben buna dayanamıyorum dedi. Annem ona karşı çıkacağımı, hatta kızacağımı düşünüyordu ama ben de artık çaresizdim. İçinde bulunduğum durumdan kurtulmak istiyordum. Daha da önemlisi ölmekten korkuyordum. Annem kabul etmeme çok sevinmiş bir şekilde odadan çıktı. Bense kendimi yine çok yorgun hissediyordum. Gözlerimi kapattım ve derin bir uykuya daldım. Ertesi gün olduğunda babam ve ben kahvaltımızı ederken annem evde değildi. Annem geldiğinde elinde koltuk değnekleri vardı. Bunları gördüğümde resmen içim cızladı. O kadar moralim bozulmuştu ki annem beni teselli etmeye çalışarak, kızım bugün seni o hocaya götüreceğim. Başın falan dönerse tutunman için dedi. Doğru söylüyordu. Bir şeylere tutunmadan ayakta durmak benim için çok zordu. Annem akşamın yemeğini erkenden pişirdi. Öğlen gibi komşulardan biri kapıdaydı. Gitme vakti gelmişti. Biz üç kadın bize çok uzak olmayan hocanın evine gelmiştik. Eve dışarıdan bakmak bile tüylerimi diken diken ediyordu. Biraz eski, müstakil bir ev olmasına rağmen çok uğursuz ve rahatsız edici bir havası vardı. Kapıyı biraz yaşlıca bir kadın açmıştı. Kapıyı açtıktan sonra etrafa dikkatlice bakındı. Gözleri ne arıyordu anlayamamıştım. Bizden başka kimsenin olmadığına emin olduktan sonra ne istediğimizi sordu. Komşu teyze birinin adını verdi ve onun aracılığıyla geldiğimizi beni işaret ederek de hocanın bize yardım edebileceğini söylediler dedi. Yaşlı kadının nemrut bir suratı vardı. Geldiğimiz için bizi bir kovmadığı kalmıştı. Daha sonra bizi içeriye aldı. Ben hoca efendiye haber vereyim. Siz burada bekleyin dedi. Odalardan birine girdi. Koridorda beklerken geldiğime pişman olmuştum. Benim böyle bir yerde ne işim vardı? Doktorların bulamadığı çareyi bu uğursuz yerdeki hocamı bulacaktı. Uzun bir bekleyişin ardından sonunda kadın odadan çıktı. Hoca efendi sizi bekliyor dedi. Ev eski püskü ve rutubet kokuyordu. Hoca odanın ortasında yerde oturuyordu. Önünde bir tepsi ve üzerinde büyükçe bir tencere vardı. Hocayla selamlaştıktan sonra bize oturmamızı söyledi.
Orta yaşlardaki hoca sıradan, normal bir insana benziyordu. Göze çarpan hiçbir özel yanı yoktu. İçimden bir ses, bu adam dolandırıcı diyordu. Annem sessizliği bozmak ve sorunumuzdan bahsetmek için ağzını açacak oldu. Hoca annemden önce davrandı. Kızım, al bu tencereyi. Annen de sana yardım etsin. Tek başına kaldıramazsın. Tencereyi ağzına kadar su ile doldur ve geri getir dedi. Şaşırmıştım. Bir tencere suyu ne yapacaktı ki? Madem lazımdı, kendileri neden doldurmamıştı? Zaten yerimden zor kalkıyordum. Bir de bununla mı uğraşacağım diye kendi kendime söylenerek zor bela yerimden kalktım. Annem tencereyi aldı. Ben de koltuk değneklerime tutunarak onunla beraber mutfağa gittim. Mutfağa geldiğimizde annemden tencereyi aldım. Tencereyi lavaboya koydum ve tezgaha tutunarak tencereye su doldurmaya başladım. Tencereyi kaldırıp yürüyemeyeceğim için dolan tencereyi annem aldı. Beraber yine odaya hocanın ve komşu teyzenin yanına döndük. Annem tencereyi hocanın önüne tepsinin üzerine koydu. Hoca vakit kaybetmeden eline büyükçe bir kağıt ve mürekkebe batırılmış bir fırça alıp kağıda büyük büyük birkaç sembol ve Arapça bir şeyler yazdı. Tam olarak duyamadığım, duaya benzer bir şeyler mırıldandı ve kağıdı komple tencerenin ağzına kapattı. Yine bir şeyler okumaya başlamıştı. Ne okuduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu ve bir türlü anlayamıyordum. Sadece merakla ne olacağını bekliyordum. Sonunda dualar bittiğinde bana tencerenin üzerindeki kağıdı kaldırmamı söyledi. Karşı çıkmadan söylediğini yaptım ve gördüğüm karşısında şok oldum. Doldurup getirdiğimde tertemiz olan su çamur içindeydi. Ağzım açık kalmıştı. Ne düşüneceğimi, nasıl bir açıklama getireceğimi bilememiştim. Hoca suyu uzun uzun inceledi. Bu sefer başka bir kağıda fırça ile daha farklı görünen bir şeyler yazıp yine tencerenin ağzını kapattı. O tekrar anlam veremediğim ritüellerini gerçekleştirirken içimi bir sıkıntı kaplamıştı. Nefesim daralıyordu. İşi bittiğinde yine kaldırmamı söyledi. Bu sefer kaldırdığımda su yine çamur içindeydi. Değişen bir şey yokmuş gibi görünüyordu ama hoca elini içine sokup dikkatlice karıştırdığında içinin avuç avuç iğneyle dolu olduğunu gördüm. Bir kabusun içine düşmüş gibi korku ve dehşet içindeydim. Ben şaşkınlıkla bakıp kalmışken annem gözyaşları içinde "Hoca efendi, bu ne anlama geliyor?" diye sordu. Hoca tencerenin ağzını kapatıp yardımcısına götürmesini söyledi.
Biraz düşünüp sakalını sıvazlarken konuşmaya başladı. Kızınızı ilk gördüğümde tahmin etmiştim ama emin olmak istedim. Kızınıza büyü yapılmış. 41 iğneli sabun büyüsü. İnanamamıştım. Şaka olduğunu sanmıştım. Neden biri bana büyü yapsın ki diye sitem etmiştim. Hoca yerden kalkıp kanepede bağdaş kurarken bu büyü çok büyük bir nefretle yapılır. Pek çok amacı vardır ama sana yapılanın amacı öldürmek. Titremeye başlamıştım. Titreyerek hocaya bana yardım edebilir misiniz diye sordum. Hoca efendi sabunu bulana kadar benim yapabileceğim bir şey yok dedi. Sabunu bulması gereken de sensin. Şok olmuştum. Hoca efendi, ben onu nasıl bulayım? Nerede olduğunu nereden bileyim dedim. Hoca efendi şöyle söyledi. Söylediğim gibi bu büyünün çeşitleri vardır. Genelde sabunu bir su kaynağına atarlar ama en habis olanıysa mezarlığa gömmektir. Senin sabunun mezarlığa, yeni bir mezarın yanına gömülmüş. Onu bulmalı ve bana getirmelisin dedi. Yapacak bir şey yoktu. Bu küçük yerde sadece bir mezarlık vardı. Hoca da sabunun o mezarlıkta olduğunu söylemişti. Gidip onu aramaktan başka şansımız yoktu. Ayrıca hoca bana çıkmadan bir muska vermişti. Bu muskanın bir süre büyünün etkilerini baskılayacağını, daha rahat hareket edeceğimi söylemişti. Gerçekten de muskayı takar takmaz kendimi daha iyi hissetmeye başlamıştım. Annem kapıda hocanın yardımcısına bir zarfın içinde ödemeyi yapmıştı. Biz evden uzaklaşırken evin kapısının önünde 7 kara çarşaflı kadının olduğunu gördüm. Biz çıkarken geldiklerini görmemiştim. Belki de bahçenin arkasından gelmişlerdi. Hocanın yardımcısı bu 7 kadına annemin ona verdiği parayı paylaştırıyordu. Elindeki zarftan annemin parası olduğunu anlamıştım. Ama bu kadınlara neden para verdiğini anlamamıştım. Annem babama durumu anlattı. Babam durumdan hiç memnun değildi. İnanmamıştı ama o da bizim gibi çaresizdi. Bir şeylere tutunmak, bir umut arama çabası içerisindeydik. Ertesi gün sabah erkenden annem, babam ve ben doğruca soluğu mezarlıkta almıştık. Sabahın köründen hava kararmaya başlayana kadar tüm mezarlığı didik didik etmiştik. Çok dikkatli bir şekilde sadece yeni mezarlara değil, tüm mezarlara bakıyorduk. Bu kadar küçük bir yerin mezarlığının bu kadar büyük olacağı kimin aklına gelirdi? Hava kararmaya başladığında ellerimiz boştu ama bakmadığımız daha pek çok mezar vardı. Kabir ziyaretine gelen insanlar bize tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Hocanın verdiği muska sayesinde artık rahatça hareket etmeye başlamıştım.
Ama bu yorulmama engel olmuyordu. Adım dahi atacak halim kalmamıştı. Halimi gören babam yarın tekrar gelmemiz konusunda beni ikna etti ve eve geri döndük. Delirmek üzereydim. Bir şeyler yiyip dinlenmek için erkenden yatağıma yatmıştım. Ama düşünmekten gözümü dahi kırpamıyordum. Böyle bir kötülüğü bana kim neden yapardı? Ertesi gün olduğunda erkenden uyandım. Hiç sabrım kalmamıştı. Kahvaltı eder etmez yine apar topar soluğu mezarlıkta almıştık. Buraya yine gelmiştik ama sabunu bulabileceğimiz konusunda umudum kalmamıştı. Mezarların arasında ümitsiz bir şekilde dolaşırken aniden ayağıma batan bir şeyin acısıyla yerimden sıçradım. Bir iğneydi. Ayakkabılar ayağımı sıktığı için bugün terlik giymiştim. Ayağıma batan iğneye bakmak için hafifçe eğildiğimde topraktan çıkmış birden fazla iğneyi gördüm ve hemen elimle dikkatlice eşelediğimde onu gördüm. İnanamıyordum. Tam karşımda duruyordu. Erimiş, ufacık olmuş sabundan saçılan iğnelerden biri ayağıma batmıştı. Onu bu şekilde bulabilmiştim. Hemen cebimden bez bir mendil çıkardım ve sabunla yere saçılan iğneleri mendile topladım. Toprağı dikkatli bir şekilde eşeliyordum. Hiçbir şeyi atlamak, bırakmak istemiyordum. Heyecandan ve telaştan annemlere haber vermeyi bile unutmuştum. Yerde bir şey kalmadığından emin olduktan sonra biraz ileride diğer mezarlara bakınan anneme ve babama tüm gücümle seslendim. Hemen yanıma geldiler. Annem mutluluktan ağlıyordu. Bense şaşkındım. Sonunda bulmuştuk. İnanamıyordum. Ama peki ya bundan sonra ne olacaktı? Eve uğramadan soluğu yine hocanın yanında aldık. Ama hocanın yardımcısı bugün müsait olmadıklarını söyledi. Ne kadar diretsem de bizi kabul etmedi ve ertesi gün için randevu verdi. Sinirden ağlayarak eve geri dönmek zorunda kalmıştım. Hocanın verdiği muska sayesinde kendimi bir süre iyi hissetsem de halsizlik ve yorgunluk yine geri gelmeye başlamıştı. Hareket etmek yine yavaş yavaş zorlaşmaya başlamıştı. Eve gittiğimizde bizi hocaya götüren komşumuz neler olduğunu sormak için bize gelmişti. Anneme kaş göz yaptım ve sabunu bulduğumuzu söylemesini engelledim. Artık kimseye güvenim kalmamıştı. Ailem 30 yıldır aynı apartmanda oturuyordu. Kadriye teyze de 30 yıldır komşumuzdu. Ailecek çok samimiydik. Burası küçük bir kasaba olduğu için dedikodu çok olurdu. Hiçbir şey gizli kalmazdı. Bir süre sonra Kadriye teyze ağzında bir şeyler gevelemeye başlamıştı. Söylenenlere göre Sabriye teyze yıllar önce oğlu evlendiğinde gelinini istememiş, kabullenmemişti. Bu yüzden hoca hoca gezmiş ve oğluyla gelinini ayırmayı başarmıştı.
Doğru olup olmadığını bilmiyorduk ama dediğim gibi burası küçük bir yerdi ve hiçbir şey gizli kalmazdı. O an kafama dank etmişti. Sabriye teyze çok kıskanç, görgüsüz bir kadındı. Beni oğluna istediği için onu küçük görmüştüm. Bu yüzden bana kin beslemişti. Zaten hoca hoca gezen bir kadındı. Emindim, ondan başkası olamazdı. Akrabalarımızın arasında evimize en çok girip çıkan ve bana kin güden başka kimse yoktu. Ayrıca ben hastalandığımdan beri bize uğramamıştı. Bu alışılmadık bir şeydi. Annemin söylediğine göre normalde evimizden çıkmazdı. Kadriye teyze gittikten sonra anneme şüphelerimden bahsettim. Annem Sabriye teyze ile çok samimi olduğu için bana kızacağını düşündüm ama hiç karşı çıkmadı. Sanırım tek şüphelenen ben değildim. Sağlığımı kaybetmiştim. Yıllarımı verip kazandığım kariyerimse ellerimden kayıp gitmişti. Geri dönmediğim için işten çıkarılmıştım. En önemlisi ise ailem çok acı çekmişti. Kararımı vermiştim. Ne yapacağımı biliyordum. Bunu bize reva gören bedelini fazlasıyla ödeyecekti. Sonunda randevu zamanı gelmişti. Bizi geri çevirdiği için hocaya da öfkeliydim. İçimde yükselen ve taşan bu öfkeye engel olamıyordum. Anneme hocaya gitmeden önce bankaya uğramak istediğimi söyledim. İşim bitince doğruca hocaya gittik. Bu sefer babam, annem ve ben beraber gitmiştik. Babam içeri girmek istemedi ve dışarıda arabada beklemeye karar verdi. Annem ve ben kapıyı çaldığımızda kapıyı açan yine yardımcı kadın oldu. Dışarıya göz gezdirdikten sonra kapının önünde arabada bekleyenin kim olduğunu sordu. Babam dediğimde o nemrut bakışlarıyla arabayı süzdü ve bizi içeri aldı. Bu sefer koridorda beklemedik. Hoca zaten bizi bekliyordu. Biz odaya girer girmez sabunu istedi. Bulup bulamadığımızı dahi sormadı. Sanki bulduğumuzdan emindi. Sabunu ve iğneleri topladığım mendili hocaya verdim. Annemle birlikte karşısındaki kanepeye oturduk. Peki şimdi ne olacak diye sorduk. Verdiğin muska ilk günlerde işe yaradı ama kendimi yine yorgun ve halsiz hissetmeye başladım dedim. Hoca, büyüyü bozacağım, merak etmeyin dedi. Ama sanki başka bir şey daha söylememi beklermiş gibi gözlerini gözlerime dikmiş, dikkatlice bana bakıyordu. Derin bir nefes aldım. Cesaretimi topladım. Bana bu kötülüğü yapan insan cezasını bulsun istiyorum.
Yaptığı yanına kar kalmasın. Onun yüzünden sağlığımı, emek verdiğim her şeyi kaybettim dedim. Karakola gidip bu kadının bana büyü yaptığını düşünüyorum deyip şikayetçi olamazdım. Herkes beni deli zannederdi. Ama bu yaptığı yanına kar kalamazdı. Buraya gelirken bankadan çektiğim parayı çantamdan çıkarıp koca bir demet halinde oturduğum kanepenin yanındaki sehpanın üzerine koydum. Sanırım bu para benim büyümü bozmanıza ve o kişinin cezasını çekmesine yeter. Eğer gerekirse daha da verebilirim dedim. Hoca bir süre sakalını sıvazladı ve düşündü. Kafi dedi. Ancak iyi düşündün mü? Bunun geri dönüşü yoktur. Büyük bir günaha gireceksin dedi. Hocanın söyledikleri üzerine tereddüde düştüm. Ama yine de geri adım atmadım ve kararlıydım. Yardımcısına seslendi. Gelen yardımcısına parayı işaret etti ve yardımcısı parayı alıp gitti. Ondan sonraki günlerde gitgide kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Sonunda tamamen iyi olduğumu düşündüğümde annemin tüm ısrarlarına rağmen evime, yaşadığım şehre döndüm. İş hayatında tecrübeli olduğum ve iyi bir özgeçmişim olduğu için yeni bir iş bulmakta zorlanmamıştım. Biraz daha aşağıdan başlamam gerekmişti ama problem değildi. Artık eski hırslarımdan eser kalmamıştı. Hayatımı toplamaya, yeniden düzen kurmaya çalışırken bir gün annem beni aradı. Sabriye teyzenin felç geçirdiğini ve vücudunun sol tarafının komple tutulduğunu ve artık konuşmakta bile zorlandığını, hoca hoca gezdiklerini ama bir çare bulamadıklarını söyledi. Bir süre sessiz kaldım. Ne diyeceğimi bilemiyordum. Kendimi topladım. Anladım anne, tamam dedim. Biraz pişman olmuş hissetmiştim. Sabriye teyzenin durumuna gerçekten benim yaptırdığım büyü sebep olmuş olabilir miydi? Hak ettiğini buldu dedim kendimi avutmaya çalışarak. O başlatmıştı. Hak ettiğini de bulmuştu. Şu an 40 yaşındayım. Yaklaşık 2 yıldır evliyim. Bebek sahibi olmaya çalışıyorum. Eski hırslarımdan vazgeçtim. Artık arzuladığım tek şey huzur ve mutluluk.